Zaten.
Bir babası ya da bir üvey babası daha olacak tablosu ortaya çıktıktan sonra
Cips.
Yok, birkaç tane küçük şey.
mı?
Problem. Çıkmadı.
Şöyle aslında yani boşandığımızda da
Dinleyin.
Aa, elimi ısırdı pis.
belli değildi. Ben ne zaman ki nişanlandım sonra artık boşandım.
Tamam işte bir durun, bir durun size anlatacağım. Bir izleyin şimdi. Şimdi evlilik budur. Arada bir bağ. Bazılarınınki daha açıktır böyle. Bazılarınınki daha yakındır.
Ver kedi.
Bir gelebilir misin?
Dur, önce cipsi göstereceğim.
Diyelim ki siz bu kadar
Gösterdim.
Kedi böyle otursun sadece kucağımda böyle ben verirken ve otururken böyle yerken.
boşanma şöyle olduğunda bir de bitmiyor. Bu uzlar, uzunlar.
Bak şimdi şöyle. Sen oradan ver.
Bunlar kalıyor.
Dur bir tane ver.
Bunlar bazen çocuk, bazen aile, bazen akrabalık.
Beni çekme ama bak. Çekersen koydurmam internete.
Bir şeylerin uzuntusu kalıyor.
Anne.
Şunu bilekten kesmek lazım evlilik bittiğinde.
Bak şimdi. Dur şimdi değil, çek.
Ama
Çek, sen çek.
Eğer bunu kesilir.
çocuk olunca oradan kesilmiyor ki.
Dur
Nasıl?
Bunu kesmenin yöntemi,
vermedim.
Ha.
bakın söyleyeyim. Erkek sizin onu gerçekten hala eşi olarak sevmediğinize tam inanırsa bırakıyor.
Eşi olarak sevmediğine tam inanırsa.
Tam inanırsa. Çünkü erkek ne diyor?
E ama işte evleniyor kız başkasıyla.
İşte o önemli değil. Erkeğe kafasında, erkeğin çevresinde birileri akıl veriyor. Diyor ki o hala seni seviyor. O hala aklı sende. Bakma sen böyle oldu diyor. Şimdi bakın siz kopardınız bağı değil mi? Bu hiçbir işe yaramıyor. Erkekteki bağ duruyor.
Duruyor hala.
Bunu nasıl keseceksiniz? Bunun yöntemi kolay.
Peki onu da anlatın ama önce Kahramanmaraş'a gidelim.
Dur bu sefer
Efendim merhaba. Hoş geldiniz, iyi akşamlar.
Yarım bırakıyor.
Merhaba. Ah, telefonu bağlasak.
Dur anne sen uzatma.
Çekiyor mu?
3 yıl oldu eşimden ayrılalı
Hı.
Ay,
ama. Hah. Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Cips yiyen kedi.
merhaba Zahide Hanım, nasılsınız, iyi misiniz?
Hem de bayağı bir seviyor.
Vallahi bugün çok hem eğleniyoruz hem öğreniyoruz. Çok enteresan
Evet,
<clears throat>
şeyler konuşuyoruz.
evet çok sürükleyici bir programınız var. Sürekli izliyorum yani takip etmeye çalışıyorum. Öyle söyleyeyim.
Sağ olun. Peki sizin probleminiz nedir? Ne konuşmak istersiniz bizimle bugün?
Zahide Hanım, benim Selin Hanım'a bir sorum olacaktı.
Hay hay.
Daha önce de bağlanmak istemiştim ama bağlanamamıştım. Hatlar yoğundu sanırım.
Peki kısmet bugüneymiş.
Evet. Evet, evet. 3 yıl önce ben eşimden ayrıldım. Şu an çocuğum var.
Cips yiyen kedi şovumuz bu kadardır.
4